Rafet Nas İmam Hatip Ortaokulumuzda bugün e, okul birincimiz, son dört yılın birincisi Eslem Kılıç isimli öğrencimizin babası okul kütüğüne ismini çakacak inşallah. Bu sene öyle yapıyoruz. Çocuklara değil de ailelerine isimleri çaktırıyoruz. Ee, peki sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Kılıç, Eslem Kılıç'ın babasıyım.
Evet.
Pazarcılık yapıyorum, sebze meyve satıyorum.
Evet.
Eslem'in iyi olmasını elimizden geleni yapıyoruz.
İnşallah, inşallah e, gittiği her yerde, her makanda birinci olur inşallah. Buyur sen bakayım.
İnşallah hocam.
Evet. Ee, okul ikincimiz Şükran Nisa Barut isimli öğrencimiz. Ee, babası Allah nasip ederse e, okul birinci, ikinci, üçüncü kütüğüne e, Şükran'ın ismini çakacak. Buyurun bakın.
Şöyle Rabbim nasip etsin inşallah. Ahlaki güzel olsun İnşallah. Diğer çocuklarımızın da.
İnşallah. Abi sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Halil Barut. Ee, ben e, Karaman'da esnaflık yapıyorum. iki bin e, Karaman İmam Hatip mezunuyum. Lise mezunuyum. Ee, Rabbim bize nasip etmedi okulun devamını. İnşallah çocuklarımıza nasip eder.
İnşallah nasip eder.
Başarıları inşallah devam eder. Topluma faydalı çocuklar yetiştiririz inşallah.
İnşallah. Çok sağ olun. Allah sizden razı olsun abi. Sağ olun, sağ olun.
Sizden de razı olsun. Emeklerinize sağlık inşallah.
Sağ olun, sağ olun. Okul üçüncümüz, e, dört senenin sonunda okul üçüncümüz Havvanur Aytürk isimli öğrencimizin babası okul kütüğüne üçüncülük e, çakacak. E, sizi tanıyabilir miyiz peki?
Ben Faruk Aytürk, Havvanur Aytürk'ün babasıyım.
Taşkalelisiniz herhalde.
Evet, e, aslen Taşkaleliyiz. E, e, kızım gerçekten e, çok çalıştı. Bizim de biraz desteğimiz oldu fakat e, biraz daha fazla e, başarılı olabilirdi aslında. İnşallah başarısı hayat boyu devam eder. Biz de elimizden inşallah elimizden gelen desteği de her zaman yapacağız.
Vatana, millete hayırlı bir evlat olur inşallah.
Yaptık, yapmaya da devam edeceğiz.
İnşallah. Sağ olun, Allah razı olsun. Allah ne kadar hayırlı muradınız varsa versin inşallah.
Sağ olun. Buradan da e, tüm öğretmenlerine tekrar teşekkür ederim.
Sağ olun, Allah razı olsun.